Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna. Bu videomuzda gördüğünüz gibi One Man Squad ayna dünyasında yargı dağıtıyoruz. Dağıtacağız. Hemen şu şuraya bir ineyim abi, bana bir silah. Nasıl yapacağım lan onu? Tamam, iki kill aldık buradan. Bak denedim buraya. Yani çıktım da yaptım da. Çıktı, çok güzel. Çok iyi abi, şu an çok güzel. altı killimiz var abi. Bak tertemiz oynuyoruz abi, tertemiz ya. Kontrol yapalım.
Amına koyacağım ya. Bir de doğru gitsin bu hayatta ya.
Abi bak, gözünü sevdiğim mouse'da sakız yapışmış, tamam mı? Sakız ama mouse'a bildiğin sakız yapışmış. Sıkamıyorum adamlara ya, sıkamıyorum. Of. Bunun olmasından hiç hoşlanmıyorum abi, hiç hoşlanmıyorum ya. Neyse, sağlık olsun. Altı killimiz var abi, hemen adamları bulmaya gidelim. Ne abi, ne yapacağım biliyor musun? Şu, şu tarafa doğru gideceğim. Adam çıkar her türlü zaten. iki dakikamız var daha. Sesim güzel geliyordur umarım. Böyle daha iyi geliyor diye düşünüyorum. Evet. Ben basacak bir şey yok ki. Abi on üç mermim var, saçma. Lan mermisizlikten var ya, korkuyorum şu an ya. Şimdi mermisi yok. Eee, çok güzel oldu. Adamlar da üzerime oynuyor.
Atamıyorum abi şu an. Kanka bombalarla mı oynayacaksınız? <clears throat> Sakin abi. Kitim basayım alacağım. Yatın lan aşağı. Ulan buradan çıktım ya. Bu oyun benim hakkım abi. Hakkım. Çok güzel one man squad değil miydi? Bence gayet öyleydi. Lan bunda var ya, bot değil sandım. Arkamdan geliyorlar. Sizi ben aşağıda yakalayacağım, bekle. Bekleyin oğlum, sizi aşağıda yakalayacağım ben. Şaka mısın sen abi ya? Ya ciddi misin? Allah Allah. Bu ne bu cunupluk abi? Drop'a gideceğim ya.
Oyun bir kasma, tamam. Kendine gel, tamam. Tamam abi, iki kişi gitti. Oraya bomba atacağım. Bombayla gider bunlar. Başka çaresi yok. Bombam da yok. Bir daha gitti. Bomba ver, bomba ver, bomba ver. Ver abi lütfen ver, hadi hadi. Ver. <laughs> Abi. Tamam eyvallah. Ya abi yapma yapma. Hani kimi niye araştırıyorsunuz abi? Ay ay. Harbi sıktınız beyler, aşırı sıktınız ya. Bir kilim vardı, onu da alamadım ya, helal olsun ya. Öldünüz beyler, baktın bakın. Allah Allah.
Bana A V M'yi ver, tamam mı? Senden A V M istiyorum. Ver bana A V M'yi. Tamam. Ver bana A V M'yi. Al şunları. Al şunu. Şunu, şunu. Sık kanka, sık, devam et sıkmaya. Bas abi canım, bas bas, sakin ol. Ondakiler alan yiyor. Görürsem finishlerim. Onlar da bitti. Okey. Oraya yatmış adam abi, saçmalama. Cidden beğendim abi. O adam oraya yatmış ya. Bak cidden beğendim. Abi bunlar ölmemiş miydi abi? Ya abi kulübedeki adamlar bunları vurdular san. Hayır, Arap ne alaka onu anlamadım şu an. Bu ne lan oğlum, takıma bak ya. Kafayı yiyeceğim harbi, kafayı yiyeceğim. Neyse. Pusarak vurdu abi, karşıma gelse vuramayacak biliyorum ben ya. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzleyen beğenen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu aralar abonemiz çok az artıyor. Hani bilerek abone sayısını da kapattım zaten artmadığı için. Abone olursanız çok çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.